Bugün biraz Avrupa Birliği'nin yayınladığı ilerleme raporundan ben biraz bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bayram dönemi boyunca bu raporu yayınladı Avrupa Birliği. Galiba bu bayram sonrasında bekliyormuşuz bunu ama daha evvel yayınladı. Bazıları bu raporun iyi olduğunu düşünüyor, bazıları eleştiriyor. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli'nin de eleştirileri var bu konuda ki bazı yönlerine gerçekten katılmamak mümkün değil. Raporda Türkiye'nin övüldüğü konular var. Özellikle demokratikleşme paketinden bayağı bir övgüyle bahsedilmiş. Gerçekten bu Türkiye açısından güzel bir ilerleme. Bunu biz de burada konuşmuştuk. Eleştirilen yönler var fakat yine de artı yönleri çok fazla dile getirilmiş. Özellikle bu yıl AİHM'e gönderilen şikayetlerin azalması, tutukluluk sürelerinin azalması konusundaki yeni gelişmeler ve bu konuda bir kanun teklifi sunmuş Avrupa Birliği ve daha başka şeyler de, fakat genel olarak insan haklarına yönelik olumlu bir puan göze çarpıyor. Fakat Sayın Bahçeli'nin de ifade ettiği gibi genel olarak Avrupa Birliği zaman zaman böyle raporlarını verir. Zaman zaman şunu iyi yaptınız, bunu kötü yaptınız gibi şeyler söyler. Sonra yine işlerine devam ederler diyor. Gerçekten de bir süredir biliyorsunuz oyalarlar diyor. Çok doğru, Avrupa Birliği bir süredir böyle bir şeyi yapıyor Türkiye'ye yönelik. Şimdi buradaki soruna yakından bakmak gerekiyor Türkiye açısından. Gerçekten de bir süredir Avrupa Birliği çok yakından Türkiye'yi izliyor ve Türkiye hakkında, Türkiye onlar için önemli pek çok açıdan. Gümrük Birliği üyesi olduğu için önemli ilk başta. Çünkü biliyorsunuz Orta Doğu'yla bir bağlantısı ve ticari anlaşmaları nedeniyle Gümrük Birliği'nde Türkiye'nin olması gerçekten onların çıkarına, tabii Türkiye'nin de çıkarına. Fakat Avrupa Birliği üyesi olması için çok ciddi engeller ve bariyerler konuldu başından beri ve bunu da hocamız çok güzel anlatmıştı. Radikalizm tehlikesi olduğu sürece, İslam bağnazlıkla birlikte anıldığı sürece Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almazlar diye söylemişti. Fakat Türkiye'nin de Avrupa Birliği gibi bir birliğin içinde bulunması onların eğitimi açısından da hem de bir Müslüman ülkenin orada bulunması açısından da gerçekten önemli bir şey. Fakat bizi niye oyalıyor Avrupa Birliği? Şöyle bir bakalım. Demokratikleşme paketi güzel fakat hemen arkasından dekolte hanımlara yönelik bir sözün söylenmesi bu ülkede tepki çekti. Bu ülkede bu tepki çekiyor fakat biz aslında alttan alta yurt dışında da bu çok ciddi şekilde tepki çeken konulardan bir tanesi oluyor. Avrupa Birliği bunu izliyor aslında. Yani bizim ticari başarılarımızın veya işte komşuluk ilişkilerimizden ziyade Türkiye'de gerçek demokratikleşmenin oluşması için oluşacak o özgürlük ve demokratikleşme havasını izliyor genel olarak. Yani acaba İslam'ın şu anda İslam'la birlikte anılan bağnazlık sisteminden Türkiye ne kadar ayrıldı, kurtuldu, ne kadar demokratik oldu, ne kadar Avrupa'ya yaklaştı, ne kadar özgür bir ülke ki özgür olması gerekiyor gerçek dindar Müslüman bir ülkenin. Bunları izliyor. Avrupa Birliği'nin asıl dikkat ettiği konu bu. Bunları görmezden aslında gelmememiz gerekiyor. Şimdi demokratikleşme paketinde çok fazla özgürlük var tabii ki. Bunlar güzel.
Fakat kastedilen özgürlük burada bir takım kendisine Müslümanım diyenlerin yaptığı baskıdan kurtulmuş bir özgürlük. Yani gerçek dinin, gerçek İslam birliğinin getirdiği o demokratik havanın Türkiye'de gerçek anlamda solunuyor olması. Ve zaten o olduğu sürece bu ülke darbelerle, darbe işte planlarıyla falan anılan bir ülke olmaz artık. Teknolojisiyle, bilimiyle, sanatıyla, özgürlükleriyle, güzellikleriyle anılan bir ülke haline gelir. Böyle olmamız gerekiyor. O yüzden Avrupa Birliği tamam ilerleme raporları yayınlıyor ve biz gerçekten Avrupa Birliği'ne girmeliyiz her açıdan. Fakat bunun yapılması için önce bağnazlığı çağrıştıran her türlü sözden, her türlü tavırdan uzak durmamız gerekiyor. Ve bu konuda gerçek bir atılım gerekiyor. Başbakanımızın çabası gerçekten bu konuda güzel. Fakat bazı buna zarar veren şeyler oluyor. Bunların da çok akılcı bir sistemle Kur'an'dan delil vererek ortadan kaldırılması gerekiyor inşallah.
İnşallah.